Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber duvarımı süsleyeceğim. Ee, belki bilenleriniz vardır. Ben duvarımı süslemiştim. Dört tane şöyle poster yapıştırmıştım. Bunu zaten çıktığını aldık. Bunların hepsi poster. Ve aralarına kendi çizdiğim resimlerdi. Öyle şeylerden buldum. Poster falan buldum. Şöyle. Bunu da yapıştırıyorum arkadaşlar. Benim adım. Öyle işte buldum bir şeyler. Onları da yapacağım. Bu arada hesabıma girdim. Like istiyordum. Baktım hesabımda yoktu. Böyle süslemiştim, video yayınlamıştım ama yoktu arkadaşlar. Onun için ben de yine de göstereyim size tekrardan. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bu Sude Sönmez, yani benim adımla başlayacağız. Ben bunu ortalarda bir yere yapıştırmak istiyorum. Şöyle büyük posterlerin olduğu yere yapıştırmak istiyorum. Hemen bantları da alalım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, gelin bunu yapıştıralım buraya. Bakın şuraya yapıştıracağım. Bu yok ya, bir de ortalarda olmasını istiyorum. Böyle küçük küçük çok fazla kötü olur diye düşündüm. Hemen yapıştırayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Bu şekilde oldu. Bence gayet yakıştı. Şu üstte Sude Sönmez diye yazıyor. Siz buradan tersten okuyabilirsiniz belki kameradan. Ama düz yazıyor arkadaşlar. Şimdi kendi yaptığım resme geçecek olursak böyle bir tane el yapmıştım. Ama böyle tutkalla falan yapıştırdığım için şöyle birazcık iz çıkmıştı. Ama yine de çok güzel bence. Ben bunu yapıştıracağım. Hemen bantları alalım. Ve yapıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da yapıştırıyoruz. Bence şuraya yapıştıralım. Böyle buraya yapıştırıyoruz. Arkadaşlar bu arada küçükken kendi el izimden yapmıştım bunu. Hemen <laughs> yapıştırıyoruz. E, yapıştıramıyorum. Evet arkadaşlar, elimde kamera olduğu için yapıştıramadım. Hemen videoyu durdurup bu şekilde yapıştırdım ama her an sökülebilir arkadaşlar. Yani şu an çok da fazla sağlam değil. Boyum da yetişmiyor bakın. Boyum da yetişmiyor. Şöyle elimi uzatınca anca yetişebiliyorum. Neyse arkadaşlar, onu da yapıştırdık. Böyle görebiliyorsunuz zaten buradan. Şimdi Kendi yaptığım böyle bir resim var. Bu şekilde. Böyle bence yan yapıştıralım. Dik çok fazla böyle güzel olmuyor ama dik de güzel yani. İki şekilde de yapıştırabiliriz. Evet arkadaşlar. Öyle. Şimdi bunu yapıştırıyoruz. Zaten beni direkt buradan görebilirsiniz. Böyle yapıştıralım buraya. Arkadaşlar bantın yapışkanı gitmişti. Şöyle sağlamlaştıralım. Ay, boyum yetişmiyor. Yetişti boyum. Yapıştı. Ama her an o da sökülebilir. Neyse devam edelim videoya. Şimdi sırada bu var arkadaşlar. Katlı şunu. Arkadaşlar birçoğunuz bunun hayranı. Kral Şakir, Korsanlar Diyarı. Bu şekilde. İkili. Ben şu tarafını yapıştıracağım arkadaşlar. Ben bunun izlemeye gittim tabii ki de. Ama bir de yani bunun kitabını aldık eve. Ben biliyorsunuz ki yani bilmeyenleriniz de var. Bazıları biliyor. Kral Şakir'i çok seviyorum. Hatta yeni kitabını da aldım. on birinci serisi. Şimdi bunu yapıştıracağız arkadaşlar. Buraya da bakın yine de. Bu şekilde şimdi hemen yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, onu da yapıştırdım ama boyum yetmedi diye sandalyeye çıktım. Ve size göstereceğim. Böyle havaya biraz da kaldırıyorum. Bakın havaya kaldırdığımda da boyum yetmiyor. Sandalyeye çıkıp göstereyim en iyisi size onu. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi diğerlerini de göstereceğim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.